Arkadaşlar merhaba. Bugün Cumuka'nın kafeslerini inceleyeceğiz. Fiyatlarına bakacağız. İyi yönlerini, eksi yönlerini söyleyeceğim. Piyasadaki durumu nasıl, pahalı mı, ucuz mu? Bunları sizinle paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider. Umarım istediklerinizi bu videoda bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak çekilişe otomatik olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Her ay hobiciler için, onlara katkı sağlamak için çekiliş yapılacak. Siz de abone olup çekilişe katılabilirsiniz. Cumuka'nın internet sitesine girdiğimizde bıldırcının mini kafesleri olarak başlayıp 3 gözlü ve katlı olarak devam ediyor. Bıldırcın mini kafesten başlayalım arkadaşlar. Bu kafeste şöyle bir sıkıntı olacak. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Altını temizlemek için kafesi kaldırmanız gerekecek. Siz kafesi kaldırdığınızda hayvanlar otomatikmen strese girecek. Kafes güzel bir kafes. Full plastik, full otomatik bir kafes. Ama kaldırıp sürgüsüz olduğu için kaldırınca kafesi hayvanlar korkacaktır. O yüzden mantıklı mı diye sorarsanız bana kalırsa pek mantıklı değil. Kafesin özelliklerine gelirsek kafese 12 adet bıldırcın kapasiteli denmiş ama 12 tane bıldırcın koymanızı tavsiye etmem. 5 ile 8 arası kafese bıldırcın koyabilirsiniz. Yüksekliğine gelince 33'e 13, 13'e 68, kilogramı da 3.38 olarak bizleri bilgilendirmiş. Fiyatına baktığımız zaman 190 lira arkadaşlar. Bu fiyatların içinde kargo yoktur, bilginiz olsun. 5 günde teslim özelliği vermiş. Bu arada kafesler sizlere yapboz halinde geliyor. Siz onları parçalarını birbirlerine takarak birleştiriyorsunuz. Hani kurulu olarak gelmiyor. 190 lira fiyatı, dediğim gibi resimlerini ve ek olarak da bilgilerini koyacağım. Alınır mı diye sorursanız yani 200 lira desek kargo ile beraber pahalı arkadaşlar. Bir de ortalama 5 ile 8 arası bakacağınız için eğer hobiciyseniz kendinizin yapmanızı tavsiye ederim. İkinci kafese baktığımız zaman bıldırcının mini ama iki bölmeli olarak bizlere sunmuş. Fiyatımız 300 lira. Kapasiteler aynı arkadaşlar. Aynı kafesten bir tane daha yanına ek koymuş. Arada bir bölme var. Onları da resimlerde belirteceğim. Yani ikisi aslında farklı bir kafes olarak düşünebilirsiniz. Suluk otomatik, yemlik otomatik, yumurtaların öne doğru eğim sistemiyle her şey otomatik. Bunda da aynı şekilde alt tabanında sürgü yerine kafesi kaldırıp altını temizlemeniz gerekiyor. Ben mini kafesten değil de 3 bölmeli altı sürgülü kafesten almanızı tavsiye ederim.
Bu arada bu parçaları, görmüş olduğunuz parçaları Cımuka size ek olarak da gönderebiliyor. İsterseniz suluk temin edebiliyor, isterseniz yemlik, herhangi bir sorun olduğunda. Fiyatı da 300 lira olarak karşımıza geliyor. Üç gözlü kafese geçtiğimiz zaman da tam olarak otomatik sayılmaz. İlk başta gözüme çarpan özelliklerden biri suluğu yok arkadaşlar. Suluk depo kısmına bakarsanız üst tarafta suluğunu depoyu koymamışlar. Deposuz 3 gözlü 6 tepsili, yalnız tekerlekleri yok. Hani bunlar size çok artı olacaktır. Tekerlekler olsun, su deposu olsun. Bunları tabi ekstradan da alabiliyorsunuz. Bunun fiyatı da 450 lira arkadaşlar. Gene kapasite aynı. Herhangi bir küçüklük büyüklük olarak ebat değişmiyor. Bu şekilde 450 liraya da satışları gerçekleştiriyor Cımuka. Kafesin özelliklerinden de biraz bahsedeyim. Arkadaşlar tamamen plastik olduğu için hayvanın gübresini kendinde tutmuyor. Plastik tutmuyor, öyle söyleyeyim. Hayvan kendi gübresiyle buluşmuyor. Yem sistemine gelince küçük bir ızgara koyuyorlar yemin üstüne. Hayvan yemi dağıtmıyor. Suluklarda bu otomatik hayvanlar vurduğu zaman bu pinlerden su damlıyor arkadaşlar. Tabii kafes gelmeden önce bu pinlerin için temizlenmesi gerekiyor. Yoksa bu küçük gözenekler, plastik parçaları bu pinleri kapatıyor arkadaşlar. Otomatik nipel suluk olarak da geçer internette. Şimdi ise 3 katlı, 3 gözlü bir katlı kafese geldik. Arkadaşlar tam otomatik full artı full diyebileceğim bir kafestir. Suluk olsun, aşağıda görmüş olduğunuz tekerlekler olsun. Fiyatına bakarsak 660 liradan değerlendirilmiş Cımuka. Arkadaşlar şimdi şöyle tekerlekleri olduğu için ayrıyetten bir kat aldığınız zaman üstüne kat olarak çıkabiliyorsunuz. Şu etrafında gördüğünüz siyah çıtalar alacağınız katların üstüne de takıp çıkartılabiliyor. Yani ben kafes alacağım, ekstra bir malzeme veya aparat almak istemiyorum diyen arkadaşlar bu şekilde bir kafesi alabilir. Bu kafesi öneriyorum. Altındaki tepsi olsun, sulukları olsun. Full otomatik arkadaşlar. Örnek veriyorum, sabah yemlediniz, akşam işinize gittiniz. Çok kolay bir şekilde, yani sorun olmadan, bakmadan bile hayvanlar kendi rahatlarına sıkıntı olmadan erişebilirler. Şimdi bu kafesin 2 katlı, 3 katlı, hani ekstradan istediğiniz kadar kat koyabiliyorsunuz. Onlara da bir bakalım.
Tabi ebatları değişmiyor. Sadece kat sayıları artıyor. Alttaki 3 gözlük ne kadar alıyorsa üstteki 3 gözlü de o kadar alıyor. Şimdi de iki katlı bir kafes gösteriyorum size. Bunun fiyatı da 1050 lira arkadaşlar. 5 gün yine aynı kargo süresi. Bu şekilde fiyatlarını belirlemiş. Tabi kat sayıları arttığı için ne kadar çok alışveriş yaparsanız o kadar çok kar ediyorsunuz. Normalde bir tane kat 650 lirayken iki kat 1050 liraya düşüyor. 3 katta 1409 lira 10 lira diyelim. 1410 liraya düşüyor. 3 katlı Cumuka'nın şu an güncel fiyatlarına baktığımız zaman 3 katlı bir bıldırcın kafesi full otomatik 1400 lira arkadaşlar. Hemen yanımızda 4 katlıya bakıyoruz. 4 katlı da 1759 lira arkadaşlar. 4 katlı full otomatik bir bıldırcın kafesinin fiyatı 1760 liradan buluyor. Şimdi genellikle 5 katlı alınıyor arkadaşlar. Bu da bilginizde olsun. Aynı şekilde bu kafeslerin ikinci elleri de internette gruplarda satışa sunuluyor. 5 katlı şu an güncel olarak fiyatları söylüyorum. 5 katlı Cımuka kafesinin fiyatı 2100 lira arkadaşlar. Kargo içinde yok. Hani kargosuz bıldırcın kafesinin fiyatı bu şekilde. Şimdi Cumuka'nın civciv kafeslerini araştıracağım. Arkadaşlar bununla 25 santim ve 50 santim olmak üzere iki gruba ayırıyor. Örnek veriyorum, biri daha büyük baş kanatlar için, biri daha küçük kanatlar için. Kapasiteye gelirsek tavuk ördek 25-30, bıldırcın civcivi 50-60, keklik sülün 40 ile 45 arası, hindi ve kaz 20 ile 25 arası alıyor. Bu iki bölmeden oluşuyor arkadaşlar. Resimlerini de koyacağım detaylı bir şekilde. Fiyatı 600 liradan başlıyor. Tabii bu ürünlerin hepsinde garanti mevcut. Mesela bu kafesi çıkım bıldırcın kuluçkadan çıktığı zaman kullanabiliyorsunuz. İçinde dereceler de oluyor aynı zamanda. Bu şekilde size yardımcı oluyor. Şimdi bir katlı bıldırcın civciv kafesi olarak, bıldırcın demeyelim de civciv kafesi diyelim. Bir katlısını kontrol ediyoruz. Fiyatına gelirsek 950 lira arkadaşlar. Bununla da normalde iki gözlüydü. Şimdi 3 gözlü olarak satışa sunmuşlar. İçinde termostat olsun, ısıtıcısı olsun, her şeyi var. Kendi ayarını bu suluğun, su deposunun sağ altındaki ayarlardan yapabiliyorsunuz. Eğer ki civciv büyütme almak istiyorsanız bunu önerebilirim. Arkadaşlar tepsisi altında. Çıtalı, bu ne demek? Kat çıkabilirsin. Tekerlekleri var. Ne demek? Sağa sola rahatça götürebilirsin. Bu tekerlekler aynı zamanda fren sistemiyle de kilitlenebiliyor. Oynamıyor. Sağa sola gitmiyor. Kullanıcıya kolaylıklar sunmuş burada Cımuka.
Burada derece koymasının sebebi de arkadaşlar gün geçtikçe sizin o dereceyi kısmanız gerekiyor. Hayvanlar büyüdükçe derecenin sıcaklığının düşmesi gerekiyor. Fazla sıcak olması, kafesin fazla sıcak olması da hayvanları öldürebilir, hastalıklara yol açabilir. Bunun da fiyatlarına bakmak gerekirse 2 katlı civciv kafesi 1630 lira, 3 katlı civciv kafesi 2250 lira, 4 katlısı 2850 lira, 5 katlısı 3400 lira. Bir de arkadaşlar arttırım kafesi olarak da geçiyor bunlar. Bunu da net bir şekilde koyacağım. Bunu da inceleyebilirsiniz. Bunu da ilk çıtalı kat aldıktan sonra ek kat olarak çıkabilmek için koymuşlar. Bunun fiyatı da 739 lira TL'dir. Videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için.